Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün Avrupa başta olmak üzere dünyadaki, Türkiye'deki gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. Almanya'nın başına taş düştü arkadaşlar. Almanya Dışişleri Bakanı bugün Dışişleri Bakanımız Sayın Hakan Fidan'la bir görüşme gerçekleştirdi ve ardından bir açıklama yaptı. Yaptığı açıklamada Almanya Dışişleri Bakanı şunları söyledi. Biz Türkiye'nin en önemli müttefiklerinden biriyiz. Türkiye Almanya için çok değerli bir ülke. Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğini destekliyoruz. Türkiye'nin bağımsız politikalarını takdirle izliyoruz dedi. Arkadaşlar, bu açıklamaları herhalde hepimiz bir otuz kırk yıldır duyuyoruz. Türkiye Avrupa'nın bizim çok önemli bir müttefikimiz. Türkiye'nin de Avrupa Birliği'ne girmesini istiyoruz diyorlar. Biliyorsunuz Anderson'dan masallar var. Bu Almanya Dışişleri Bakanı'nın yapmış olduğu açıklamayı ben birer masal olarak görüyorum. altmış yılı aşkın bir süredir Avrupa Birliği'nin kapısında bekletilen bir Türkiye varken çıkıp böyle bir açıklama yapmak ne derece inandırıcı sizin takdirinize bırakıyorum. Türkiye Avrupa Birliği'ne girmeliymiş. Bak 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 bak. Almanya, Almanya'nın yapmış olduğu, Dışişleri Bakanı'nın yapmış olduğu bu açıklama bana göre hiçbir kıymeti harbiyesi olmayan bir açıklama. İşleri düştüklerinde koşarak Türkiye'ye gidiyorlar. Türkiye canımız ciğerimiz diyorlar. Ancak döndükten sonra başka bir hale bürünüyorlar. Almanya'da enteresan bir siyasi tartışma var değerli izleyicilerimiz. Almanya Kiel'de belediye başkanlığına aday olan Samet Yılmaz'la ilgili enteresan bir tartışma var. Kiel Büyükşehir Belediye Başkan adayı ve eski Anayasayı Koruma Dairesi çalışanı olan Samet Yılmaz üzerinde büyük bir baskı var. Nedir bu? Samet Yılmaz'ın ülkücü kökenli olduğu, bu durumun Almanya için bir tehlike anlamına geldiği ifade ediliyor. Ne yapmış peki Samet Yılmaz? Samet Yılmaz bir festival düzenlemiş. Türklerin katıldığı bir festival. Arkadaşlar şu anda Almanya'da işte bölgedeki diğer tarafı destekleyenler tarafından, basın tarafından Samet Yılmaz'a ağır bir bombardıman var. Kendi ait olduğu milliyetini, kendi Türklüğünü ifade etmek, bunu savunmak ırkçılık mıdır? Merak ediyorum.
Siyasetteki ayak oyunlarından bir tanesini de Almanya Kiel'de görüyoruz. Adam Türk. Türk yani Türk. Türkiye kökenli. Ne diyecek? Hayır ben Türk değilim. Ben bir Almanım mı demesini bekliyorsunuz? Radikallik midir bu kendi bayrağını, milliyetini savunmak? Bakın ben Samet Bey'i tanımam etmem. Sadece olayı değerlendiriyorum. Asıl sorun ne biliyor musunuz? Asıl sorun A F D. Almanya'nın ırkçı partisi. Bunu konuşmuyorlar arkadaşlar. Bakıyoruz Kiel'de Samet Bey'i konuşuyorlar. Enteresan arkadaşlar, bu siyaset işi dünyanın her yerinde çok kirli. Maalesef böyle bir tablo var. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'dan başka bir haberim var. Geçen yıl Almanya'da beş milyon üç yüz bin kişi ekonomik nedenlerden dolayı kış ayında kışın ısınamadı. Evet, bununla ilgili bir haberi şimdi sizlerle paylaşıyorum. Bu rakam ülke nüfusunun yüzde altı nokta üçüne tekabül ediyor. Bir önceki yıl yüzde sekiz nokta iki idi, altı nokta üçe düştü ancak rakam çok yüksek. Özellikle dar gelirli kesimlerde ısınma temel bir yaşam sorunu olarak Almanya'da varlığını sürdürüyor. Avrupa'nın ve dünyanın en zengin ülkelerinden bir tanesi olan Almanya'da yaşanan bu sorun bana göre Almanya'nın geleceği için büyük bir tehlike anlamını taşıyor. Emekliler, işçiler, dar gelirlilerin sayısı artıyor. Almanya'da her gün iki milyon kişi aşevinden düzenli olarak yemek alıyor arkadaşlar. sekiz buçuk milyon emeklinin maaşı bin euronun altında Almanya'da. Isınamıyor insanlar. Almanya gibi dev bir ülkede, dev bir ekonomide. Yani bu Almanya'nın gidişatı gidişat değil değerli izleyicilerimiz. Sıradaki haberimiz Fransa'dan. Fransa'da hükümet iki bin yirmi altı yılının ekonomik olarak zorlu geçeceğinin ilk sinyallerini verdi. Emeklilerin maaşına yeni vergiler gelecek. Sosyal yardımlarda kısıtlamalara gidiliyor. Şimdi yeni yapılan bir açıklama var. Bu açıklamada iki bin yirmi altı yılında yaklaşık üç bin kamuda çalışan kişinin işine son verileceği ifade edildi. Kıymetli izleyicilerimiz, Fransa'nın yaşamış olduğu bu durum aslında Avrupa'nın genel durumunu ifade ediyor. Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber başlayan ekonomik daralma, Çin'in dünya pazarını ele geçirmesi, Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa Birliği üzerindeki Çin ve Rusya baskısı Avrupa'da yaşayan insanların geçim derdini daha fazla arttırdı.
Bu tablo kısa bir sürede değişmeyecek. Aksine göstergeler aşağı yönlü olacak. Avrupa'da yaşayan tüm vatandaşlarımızı bundan sonra ekonomik olarak iyi günler bekliyor yorumunu yapamayız arkadaşlar. Eski Avrupa yok. Eski gurbetçi, Almancı ne derseniz deyin Avrupalı vatandaşlarımızın ekonomik durumu olmayacak arkadaşlar. Tedbirinizi alın. Yani sözün özü şu, biraz daha kemerleri sıkma zamanı geldi. Devletler açıklıyor. Almanya da açıkladı. Yeni vergiler getiriyoruz dedi. Sosyal yardımları kısıyoruz dedi. Savunmaya, yani silaha ciddi paralar yatırıyoruz dedi. Açık açık söylüyorlar zaten. Biz Rusya'dan korkuyoruz. O nedenle silahlanmamız, savunma sanayisine ciddi yatırımlar yapmamız gerekiyor diyorlar. Almanya Başbakanı Merz bir açıklama yaptı ve dedi ki Avrupa'nın iki bin yirmi dokuz yılına kadar en güçlü ordusunu kuracağız dedi. Tabii ki bu parayla olan bir şey. Sizlerden alınan, bizlerden alınan vergilerle bu ordular, bu harcamalar yapılıyor. Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasının ardından Avrupa Birliği bugüne kadar yaklaşık dokuz yüz milyar euro parayı Ukrayna Savaşı'na, Ukrayna'ya yatırdı. Sıradaki haberimiz Belçika ve Hollanda ile ilgili. Değerli izleyicilerimiz, Avrupa savunmaya büyük para harcıyor. Belçika ve Hollanda Norveç yapımı NASAMS füze savunma sistemini edinmek ve konuşlandırmak için anlaşma imzalayacak. Bu adım her iki ülkenin hava savunma sistemini arttırmayı hedefliyor. Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Rusya-Ukrayna savaşından sonra Avrupa'nın tamamında büyük bir silahlanma durumu söz konusu. Vatandaştan alınan vergiler savunma şirketlerine, silah şirketlerine akın akın gönderiliyor. Bu işten karlı çıkan kim? Tabii ki Amerika Birleşik Devletleri. Bu ülkelerin, Avrupa ülkelerinin harcamış olduğu paranın yüzde altmışı Amerika'ya gidiyor. Yani Amerika Rusya-Ukrayna savaşıyla hem en büyük rakiplerinden bir tanesi olan Rusya'yı zayıflattı hem de bu işten para kazandı değerli izleyicilerimiz. Savaş, savaş. Hiçbir zaman dünyada savaşsız bir gün bile yok arkadaşlar. Rusya-Ukrayna savaşı bitecek, göreceksiniz. Başka bir coğrafyada ya da yakın bir coğrafyada başka bir savaş başlatacaklar diye düşünüyorum. Sıradaki haberimiz İsveç'ten. Eylül ayında İsveç'teki işsizlik oranı yüzde sekiz nokta dörtten yüzde sekiz nokta üçe geriledi. Ufak bir iyileşme oldu. Evet değerli izleyicilerimiz, Avrupa'da maalesef işler yolunda değil. Yani bu açık bir şekilde ortada. Ekonomik olarak Avrupa toparlanmaya çalışıyor ancak kolay değil. Bunun da altını çiziyorum. Sırada Türkiye'deki ekonomik göstergelerle ilgili haberimiz var. Altın fiyatı, döviz fiyatını tek tek anlatmaya, açıklamaya çalışacağım size. Değerli izleyicilerimiz, altın fiyatları uçuşa geçmiş vaziyette, tüm dünyada olduğu gibi durdurulamıyor.
Gram altın beş bin altı yüz seksen lira bu videoyu yayına hazırladığım sırada. Neden böyle söylüyorum? Çünkü sürekli yükseliyor, ön alınamıyor değerli izleyicilerimiz. Dolar kırk iki lira, Euro kırk dokuz lira oldu. Sterlin elli altı nokta üç lira. Özellikle bu altının yükselişi değerli izleyicilerimiz, emekliyi, işçiyi, dar gelirliyi, sabit gelirliyi maalesef ekonomik olarak büyük bir darboğazın içerisine sürüklüyor. Bu işten, ekonominin bu bozukluğundan kolay kolay Türkiye'nin kurtulamayacağını öngörüyoruz. İnşallah yanılıyoruzdur. Ana vatanımız Türkiye'miz ancak bir euro gördüğünüz gibi az önce açıkladım, kırk dokuz lira oldu. Dolar kırk iki lira oldu. Altın beş bin altı yüz yetmiş beş lira gram altın. Emeklinin maaşını, asgari ücretli işçi, memuru düşünün diyorum. Şimdi sizden bir ricam var. Hala kanalımıza abone olmadıysanız lütfen bu videonun altında bulunan abone ol tuşuna basınız. Ücretsizdir. Abone olduktan sonra bu abone ol tuşunun yanında bir zil işareti var. Bu zil işaretine bastığınızda ise ben yeni bir video yayınladığımda hemen cep telefonunuza bildirim gelecek. İkisi de ücretsizdir. Ayrıca sizden bir ricam daha var. Bu anlattıklarımla ilgili yorumlarınızı lütfen videonun altında bulunan yorum bölümüne yazın. Hiç yorum yapmak istemiyorum diyen kıymetli izleyicilerimden de şunu rica ediyorum. Lütfen bir nokta da olsa yorum bölümüne mutlaka yazın. Çünkü YouTube daha fazla kişiye bu videonun ulaşması için bunları istiyor. O nedenle sizden rica ediyorum, abone olun, zili açın, yorum bölümüne bir nokta da olsa lütfen yazın. Bunun yanı sıra sosyal medya hesaplarımızdan da bana ulaşabilirsiniz. Instagram başta olmak üzere Facebook'tan, TikTok'tan mesajlarınızı, sorularınızı, görüşlerinizi bana gönderebilirsiniz. Biliyorum bana ulaşmak isteyen pek çok sayıda vatandaşımız var. Sorunlarını aktarmak isteyenler, çare arayanlar var. Biz de elimizden geldiği kadar bunları gündeme taşımaya çalışıyoruz. Instagram'dan beni takip ettikten sonra mesaj bölümünden bana mesajlarınızı gönderebilirsiniz. Hem yorumları hem de sizin göndermiş olduğunuz tüm soruları, mesajları tek tek okuyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevdiklerinizle birlikte sağlıklı ve mutlu günleriniz olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. İstanbul'da ev, iş yeri, ofis satmak, kiraya vermek artık çok kolay. İstanbul'daki gayrimenkullerinizi satmak ya da kiraya vermek için en doğru adres House Point.